Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle bizi şaşırtmayan bir haberle başlayalım. Arap Eğitmenler Birliği'nin uzman bir üyesi ve Arap Devletleri Ligi yani Arap Ekonomik Birliği Konseyi'nin sertifikalı eğitmenini görmektesiniz. Sözde bir ton uzmanlığı var. Kendisi İsrail'in davetlisi olarak Kudüs'e gitti ve burada öğle namazını Yahudilerle birlikte Burak Duvarı'nda kıldı. Bu şekilde ilginç bir haber servis ediliyor. Yine Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret eden İsrail İçişleri Bakanı da sözde İsrail toprakları içerisinde kalan camilerin imamlarına Birleşik Arap Emirlikleri'nin hoşgörü ve diyalog kapsamında eğitim vermesini istediği ifade ediliyor. Bilindiği gibi sizlerden de çok sayıda soru geliyordu. Türkiye neden İran'la ilgili açıklama yapmıyor şeklinde. Dışişleri Bakanlığımız hemen hemen her şeye açıklama yapar fakat İran'la ilgili açıklama yapılmamıştı. Bugün itibariyle resmi bir duyuru yapıldı. Türkiye ile İran arasında gerçekleştirilecek siyasi istişareler hakkında şeklinde yarın yani 8 Ekim'de İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Bagari Keni başkanlığındaki heyetin Ankara'ya geleceği ifade ediliyor. İkili ilişkiler ve bölgedeki son durumun görüşüleceği ifade edilmiş. Aslında her ne kadar şu ana kadar Dışişleri Bakanlığımız yanıt vermese de Savunma Bakanlığımız en güzel yanıtı İran sınırında tatbikat yaparak veriyor. Bunu da ifade edebiliriz. Yine şaka gibi bir haber aktaralım. Tunus Cumhurbaşkanı ve Mısır Cumhurbaşkanı bir araya geliyor. İkisi birbirini bulmuş. Burada Tunus Cumhurbaşkanı Said ve Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi Aralık ayında yapılacak Libya Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerini destekleme konusunda anlaşmış durumdalar. İki seçim karşıtı kişi Libya seçimlerini destekliyor. Bu da ironi olması gerekiyor. Bağımsız Devletler Topluluğu askerleri Erivan'da toplandı. Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya ve Tacikistan'dan bahsediyoruz. Burada Özbekistan ve Türkmenistan'ın olmadığını da hatırlatalım. Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya ve Tacikistan Silahlı Kuvvetleri'nin liderleri ortak tatbikatlar yapma kararı aldı. Ortak tatbikatlar sırasında ortak iletişim sisteminin kurulması, işletilmesi ve geliştirilmesi için mevcut faaliyetlerin arttırılması kararı alındı. Dediğimiz gibi Türk ülkelerinin bazıları bizi şaşırtmıyor. Özellikle Kazakistan'dan bahsediyoruz. Toplantının ardından Koordinasyon Komitesi'nin önümüzdeki 5 yıllık çalışma planını kabul ettiği ifade ediliyor. Bağımsız Devletler Topluluğu üye devletlerinin silahlı kuvvetlerinin gelecek yıl için ortak tatbikat takvimi de onaylanmış durumda ve bir sonraki ortak toplantının gündeminin de değerlendirildiği ifade edilmiş. Kazakistan, Kırgızistan, Ermenistan'la beraber tatbikat yapacak.
Diğer haberimiz 6 ülkenin katıldığı tatbikattan gemilerin tek tek üzerine isimlerinin yazıldığını görmekteyiz. Japonya, Amerika, İngiltere, Hollanda, Kanada ve Yeni Zelanda Çin'e karşı mesaj niteliğinde adeta gövde gösterisi yapmış durumda. Tatbikattan görüntüyü görmektesiniz. Bugün hemen hemen herkesin Putin'i aradığına dair haberlere rastladım. Öncelikle ilk olarak Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov Putin'le görüştü. Daha sonrasında ise Türk basınımız şu şekilde haber servis etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. Görüşmede Türkiye-Rusya ilişkileri ve bölgesel konular ele alındı cümlesi kullanılmış. En açık olarak Kazakistan görüşmenin neden yapıldığını yazıyor. Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev'le Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in görüşmesinin sebebinin Putin'in doğum günü olduğu ifade ediliyor. Yani liderler Putin'i doğum günü için aramış durumda. Rusya halkının yararına olan devlet faaliyetlerinde Kazakistan'ın başarılar dilediği yazılmış. Kazakistan Cumhurbaşkanı Rus liderinin her zaman iyi komşuluk, stratejik ortaklık ve ittifak ruhuyla sürekli ikili ilişkilerin güçlendirilmesine kişisel katkı yaptığını belirtiyor. Kasım Cömert Tokayev'e göre şu cümlede kullanılmış: muhataplar 30 Eylül'de düzenlenen Kazakistan ve Rusya Bölgeler Arası Forumu'nun sonuçlarını olumlu olarak değerlendiriyor. Devlet başkanları ikili işbirliği ve uluslararası sorunlar konusunda aktif olarak işbirliği içerisindeler. Diğer haberimiz, Ermenistan yeni bir nükleer santral inşa etmeyi planlıyor. Bu kapsamda haber servis edilmiş. Bu kapsamda madencilik sektörüne 2 milyar dolar ayrıldığı ifade ediliyor. Yeni bakır tesisi için ise 1,5 milyar ayrıldığı ifade edilmiş. Paşinyan'ın yaptığı konuşmada bunun duyurulduğu ifade ediliyor. Diğer haberimiz, İran Dışişleri Bakanı bugün açıklamalarda bulundu. Artık hemen hemen her gün aynı açıklamaları yapıyor. Zengezur koridoru ile ilgili onunla bir ilgisi olmamasına rağmen açıklamada bulundu. İran bölgede haritaların değişmesine müsamaha etmeyecek. Bu konuda Rusya da bizim gibi düşünüyor açıklamasında bulundu. Ermenistan-İran temasları da yoğunlaşmış durumda. Ermenistan'ın Tahran Büyükelçisi Artaşeş Tumunyan, İran Dışişleri Bakanı yardımcısıyla yani Mehdi Safari ile görüşme gerçekleştirmiş durumda. Yine İran basınında bugün paylaşılan haberi görmektesiniz. İran Şehircilik Bakanı Rüstem Gasemi, İran için yolların kapanmayacağını söylüyor. Kendisi yaptığı açıklamada Nurduz sınırının Ermenistan ve Kafkas koridoruyla olan sorunlarının giderildiğini ve yakında bölgenin yeni transit haritasının tamamen devreye gireceğini ifade ediyor. Burada İran Ermenistan'dan geçen yeni bir yol yapmaya çalışıyor. Bu hususta yaramazlık yapanlar bizim için bir yolun kapalı kalmayacağını bilmeliler. Fakat onların arkasında tahrip edilen köprüler kolaylıkla tamir edilemeyecektir şeklinde Tehditte bulundu. Bilindiği gibi Gürcistan'da İran tırlarını bölgeden geçirmiyor. Yine İran Devrim Muhafızları Ordusu Siyasi Yardımcısı General Resul Sanayrat, tekfirci ya da Siyonist grupların sınırlarımızın etrafında yuva yapmasına izin vermeyeceğiz açıklamasında bulundu. O da her gün aynı açıklamayı yapıyor. Oysa ki Siyonist olan zaten İran. Diğer haberimiz, İran Dışişleri Bakanı Lübnan Cumhurbaşkanı ile görüşüyor. Lübnanlı yetkililerle görüşmek üzere Beyrut'ta bulunan İran Dışişleri Bakanı Emir'in Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Avn'la görüştüğü duyuruldu. Lübnan'a desteğin devam edeceği ifade edilmiş. İran Dışişleri Bakanı, Rusya yeni iş başına gelen hükümetimizin önceliklerindendir açıklamasında da bulundu. Havacılık haberi aktaralım. Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait uçağın Orta Ege Denizi'nde gözetim görevi yapmak için uçtuğu ifade edilmiş. Yine Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait RC-135U'nun Akdeniz'de Libya açıklarında istihbarat görevi yaptığını görmekteyiz. Uçak Libya açıklarından kalkmış durumda. Diğer haberlerimize bakalım. Türk Konseyi üye ülkelerinin yargı akademileri temsilcileri Danıştay Genel Sekreteri Kemal Açıkgöz'le görüşme gerçekleştiriyor. Rus basınına göre Ruslardan Türk İHA'larına çözüm bulamadık çıkışı yapılmış. Türk İHA'larının özellikle Karabağ Savaşı'ndan sonra Donbas'ta önemli rol üstlenmeye hazır olduğu ifade edilirken Rusya'nın İHA'lara karşı herhangi bir çözüm henüz bulamadığı ifade ediliyor. Oysa ki Rusya'nın kendi ülkesinde katmanlı hava savunma sistemleri sayesinde İHA'ların düşürülebileceği daha önce iddia edilmişti. Tabii ki Rusya bilerek de bu tarz açıklamalar yapıyor olabilir. Çözüm bulamadık şeklinde düşmana yönelik bu açıklamalar genellikle sık sık yapılır. Dolayısıyla doğru mu bilemeyiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.